Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization 2'nin yeni bir modu inceleme bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bundan 5-6 gün önce Conquerors modu çıkmıştı ve bu modda benim aklımda birkaç soru işareti vardı. Mesela Yunanistan ile Mega İdea ya da Bizans İmparatorluğu kuramıyorduk eskiden biliyorsunuz. Ya da kendimiz formlayabiliyorduk. Şimdi ben bu modda bunları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kesinlikle amacım kötü bir şey değil bu arada. Yunanistan ile milliyetçilik yapmaya değil. Şimdi buradan direkt olarak oyunumuzu yeni oyun yapıyorum, tamam mı? Yunanistan'ı buradan hemen seçeceğim. Bakalım Mega İdea'yı ne kadar hızlı kurabileceğiz arkadaşlar. Bu arada bu tür formlama serilerinin devamı için aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Buradan hemen Yunanistan'ı seçiyorum. Daha sonrasında gördüğüm zorluk, bunların hepsini aynı durumda bırakacağım. Zaten Yunanistan ile pek oynamayı seven bir insan değilim. Sadece şunları kurmak istiyorum. Mega İdea, Büyük Bizans İmparatorluğu gibi devletleri kurmak istiyorum arkadaşlar. Buradan malların hepsini şu şekilde ayarlıyorum, tamam mı? Yatırımları ayarladıktan sonra daha sonrasında buradan nüfus artışına 10 vereceğim. Ekonomisine 10 vereceğim. Bugün ben hatta bugün 10 tane falan işte 3 tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onlara da en azından sevmeseniz bile like atmanız benim için yeterlidir. Şimdi 750 tane askerimiz var. Bu askerleri hemen siliyorum. Daha sonrasında oyunumuzu hızlandıracağım. İlk hedefimiz Arnavutluk. Daha sonrasındaki burada Kolonya Cumhuriyeti olacak. Bulgaristan falan olacak. Bunları kattıktan sonra Türkiye'den de bir kısım topraklar almamız gerekiyor. Bunların hepsini alacağım, merak etmeyin. Öncelik olarak Arnavutluk. Arnavutluk'a 50.000 parada varacağız arkadaşlar. Oyunumuz zaten normal zorlukta, bir şey kaybedeceğimizi zannetmiyorum. Birleşik Krallık İngiltere mi lan bu? Abi İngiltere geziyor buralarda. Şimdi paramızın 50.000 olmasını beklememiz lazım. Arnavutluk, Kolonya Cumhuriyeti ve Bulgaristan'ı topraklarıma katacağım Yunanistan ile. Şimdi arkadaşlar buradan askerlerimi hemen basıyorum. Zaten Sovyetler Birliği yeni dağılmış ya da dağılmıştır arkadaşlar zaten çoktan, aynen dağılmış. 1888'de mi 1988'de mi ne dağılıyordu en son hatırladığım kadarıyla. Şimdi buralardan basıyorum, tamam mı? Arnavutluğa hemen hızlı bir şekilde gireceğim. Bakın şimdi hemen askerlerimi ayarlıyorum buraya. Ve daha sonrasında diplomasiden direkt olarak savaş ilan edeceğim. Bakalım beni savunabilecek mi? Bu arada benim ekonomim kaç? 48.000 ekonomi. Türkiye'nin ekonomisi kaç? 131.000. Türkiye gelişmeden Türkiye saldırı yapmamız lazım. Şimdi 11.000 para. Asker pardon. Şimdi buradan hemen hızlı bir şekilde Arnavutluğu gördüğünüz gibi sömürdük. Daha sonrasında arkadaşlar barış yapmadan direkt olarak Kolonya Cumhuriyeti'nin etraflarını kuşatacağım. Kolonya Cumhuriyeti zaten bizi savunamaz. Ben de Makedonya Cumhuriyeti ama ben Kolonya diyorum bu arada. Şimdi gelelim Kolonya Cumhuriyeti'ne. Savaş ilan et. 2K ekonomisi varmış zaten. Bizim için az. Bu arada arkadaşlar aşağıdan beğenip abone değilseniz abone olabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum sizi olursanız eğer. Şimdi Kolonya Cumhuriyeti'ne topraklarımıza kattıktan sonra hemen buralardan hemen Bulgaristan'ı savaş ilan etmeden önce buralardaki barışlarımızı yapalım. Bu arada biraz heyecanlıyım çünkü peş peşe 3. video çekişim abi. Artık ses tellerim titriyor ya. Şimdi buradan hemen askerlerimize bir barış yapmadan önce şuradaki şeyleri bir silelim. 9900 askeri bir silelim çünkü asimilasyonda paramız yetmeyebilir.
Şimdi biraz paramız var. Bu parayı hemen harcayalım. Harca abi. İsyanlar çıkabilir. Hemen hızlı bir şekilde harcamamız lazım paralarımızı. Buradaki isyanı bastırdıktan sonra büyük ihtimal rahatlayacağız. Şimdi buradan hemen onayla yapıyorum. Daha sonrasında Bulgaristan'ın aslında ekonomisine şöyle bir bakayım. 21.000 ekonomi var. Ben Mega idea kurmam için Türkiye savaşı ilan etmem gerekiyor sadece anladığım kadarıyla. O yüzden Bulgar ekonomisini biraz diye böyle çekmemiz lazım arkadaşlar. Serumlamamız lazım. Biraz daha para lazım. Bulgaristan için biraz daha para lazım. Ne kadar? 70.000 para ihtiyacımızı görür bence. 19.000. Bu arada bugün saat 15.00'da Hoi 4 Irak serisini attım. 14.00'da şu yeni oynadığımız oyunun videosunu attım. Onları sevmeseniz bile arkadaşlar alttan like atmanız benim için yeterlidir. Gerçekten emeğimin karşılığını alıyorum sizlerin sayesinde. Like atmak paralı değil bu arada. Öyle yorumlar görüyorum bu arada. Şimdi 50.000 para yaptıktan sonra Arnavutluk'tan ve Makedonya Cumhuriyeti'nden askerler basabilirim diye aklıma geliyor. Ama 60.000 para garantilemek olsun. İnşallah bakalım Türkiye'ye karşı savaşı kazanabilecek miyiz? Merak ediyorum. Zaten serimiz modun seri inceleme olduğu için bir şey kaybetmeyeceğiz. Hatta ben Türkiye savaşı ilan etmek için diğer devletleri de üzerine kışkırtabilirim bu arada. Hiçbir şekilde bir şey kaybetmem. Şimdi paramız zarar edeceğiz. Hemen askerlerimi buraya ayarlıyorum. Kardeşim gelin buraya. Şimdi acaba bu bir adam beni savunabilir mi? Şuradan bakıyorum 59.000 ekonomisi, 21.000 ekonomisi var. Savaş ilan et yani ne kaybederiz kardeşim, gir. Şimdi acaba koalisyon yeme gibi bir durumumuz var mı? Acaba onları da görecek miyiz? Mega Idea'yı merak ettiğim için kuracağım bu arada. Kerem yapmış. Kerem yaptığı için emeğe saygı olarak bunları bir denemekte fayda var. Bu arada modun linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Onları da gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları hatırlatayım size. Hemen buradaki askerlerimi siliyorum. Yunanistan'da gelişme kolaymış lan. Buradan hemen askerlerimi siliyorum. Şimdi bakalım paramız ne kadar artacak. 3301. Asimilasyon var. Kardeşim asimilasyonu yap hemen. Şimdi biraz para basacağım. Öyle alacağım bu arada toprakları. Çünkü asimilasyon yapmaya paramız yetmiyor biliyorsunuz. 8000, 11000, 15.000 para ihtiyacımızı görür. Şu kadar hemen alıyorum abi. Bulgaristan'a falan topraklarımı katıyorum. Lakin hareket puanım yetmiyor. O yüzden şöyle yapacağız. Vasallaştırma talep et. Kardeşim bir dur. Şunları iptal et. Vasallaştırma talep et. Daha sonra şuradaki toprakları al. Buradan da bunu al. Hem de paket atmış oluruz. Güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar 14.000. Ben şuradan öylesine bir saçma sapan bir asker basacağım. Tamam mı? Askerlerimi bastıktan sonra Yunanistan'a bir hemen şey yollayacağım.
Kardeşim ben şuradan şu kadar asker basıyorum. Diyeceğim ki Yunanistan'a bak kardeşim. Bende bu kadar ordu var. Gel benim toprakları bana ver. Hemen hakaret ediyorum arkadaşlar. Adama biraz küfür edelim. Hakaret et. Et abi hakareti. Artı 3 kaldı. Daha sonrasında bir daha hakaret ediyorum ve daha sonrasında ultimatomu gönderip ihlak talebiyle topraklarıma katıyorum. Güzel. Şimdi Bulgaristan toprakları vermedi lan bana. Bir daha deneyelim. Kardeşim o toprakları vereceksin elinde sonunda. Çünkü Romanya falan topraklarından geçme izni almış. O yüzden bana vermiyor. Ultimatom gönder. İhlak talebi ver abi toprakları. Hadi ver. Aferin. Aferin oğluma. Güzel, şimdi Bulgaristan'dan toprakları almayı başardık arkadaşlar. Şimdi artık diğer devletler topraklardan geçmek için benden izin alacaklar. Mesela şu devlet. Yugoslavya. Ondan sonra bu devlet gibi devletler benden izin almak zorundalar. Buraları hemen asimilasyon ediyorum. Ve Mega idea için ekonomime bir kez daha bakıyorum. 78.000 ekonomimiz var. 132.000 de Türkiye'nin ekonomisi var. Ben şuradan hemen bir turumu hızlandırayım. 100.000 para yapalım. Ondan sonra arkadaki devletler mesela İran gibi devletleri falan Türkiye'nin üzerine kışkırtma yapacağım. Sonrasında Türkiye'ye almam gereken yerleri alacağım arkadaşlar. Amacım bu arada kesinlikle kötü bir şey değil bak. Bu arada yorumlarda öyle yorumlar görmeyin. Sadece devletimiz yani Yunanistan'ı bir denemek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Amacım bu yönde. Biliyorsunuz artık. Biliyorsunuz kanalda ne kadar Türkiye serisi artık biliyorsunuz yani. Bunların hepsini söyledim. Ne kadar biliyorsunuz kelimesini de kullandım bu arada. Şimdi 91.000, 100.000 paramız oldu. Buralardaki asimilasyon oranlarını bir bitirdikten sonra deneyeceğim. Şuradan hemen. Güzel. Güzel oldu lan bu. Şuradan biraz daha hızlandır. 1995 yılındayız bu arada. 122.000 para. Comeback atacağız lan. Şunun ekonomisi kaç? Komünizmmiş lan bu adam. Oğlum nasıl komünizm olabiliyor lan? Romanya'nın ekonomisini aslında katsak var ya topraklarımıza bir rahatlarız arkadaşlar var ya, bir rahatlarız. Gerçekten ha. Hemen o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. En çok nüfusumuz olan yerler Atina'dan çok nüfus çıkıyormuş. Hemen Atina'ya gidelim be. Şuradan bas abi askerlere. Buradan bu kadar asker çıkartıyorum. İnşallah bu savaşı kazanırım ya. Kazanamazsam gerçekten moralim bozulur. Bu arada arkadaşlar okullar açılıyormuş, haberiniz olsun. Yani bir tane vaka olduğunda okulları direkt kapatmışlardı. Şimdi günde 1000 tane vaka çıkıyor. Okullar açıyorlar. Gerçekten MEB'in kararları beni çok şaşırtıyor ya. Hayır, ölümleri arttırmak mı istiyorlar? Hiç amacım anlamadım yani. Şu an dünyada okulların yarısı kapalı biliyorsunuz. Oyunu durduracağım. Şu askerlerimi şuraya bir dizeceğim. Tamam mı? Direkt olarak Romanya'yı topraklarıma katacağım. Paramız biraz zarardayız. Umarım zarar etmeyiz. Savaş ilan et.
Mega idea için ekonomi lazım. Hemen savaşımı ilan ediyorum arkadaşlar. İnşallah serimiz sarıyordur. Aşağıdan like atmışsınızdır inşallah arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi Romanya şahı açık kaldı gördüğünüz gibi. Askerleri burada kaldı Romanya'nın. Ne yapacağını bilmiyor artık. Buradan askerlerimi iletiyorum. Bak şimdi. Bunlar buraya. Romanya kendi topraklarını çıkarma yapıyor. O zaman şu askerleri biraz şuraya bir kaydır. Bunların bir kısmını da buraya kaydır. Kardeşim siz buraya kayın, tamam mı? Güzel. Şimdi arkadaşlar bu adam beni sinirime gitmeye başladı. Evet. Atina'ma çıkarma yaptılar. Ama sanmıyorlar ki arkadaşlar ben daha güçlüyüm onlardan. Bak şimdi. Bu buraya. Bunlar buraya. Bunlar, ben zaten adamın başkentini falan aldım. Bir şey kaybetmeyeceğim dediğim gibi. Tekrar hatırlatıyorum bunu. Atina'ya bir kurtarma operasyonu yapalım. Atina'yı alalım yanından. Aslında bir yerde şu Yugoslavya'yı idare etmek üzerine kullanabilirim. Savaş ilan et diyorum. Kardeşim yolla. Daha sonrasında bu adama bir de şey yollayalım. Askeri iletişim için teklif et. Teklif edelim bir de. Gitsin orada Romanya'yı bir dövsün. Güzel aldık abi. Topraklarımıza katıyoruz gördüğünüz üzere. Romanya kendi topraklarında arkadan iç çeviriyor bak görüyorsunuz. Tamam, benim askerlerim geldi ya. Ben bir şey kaybetmeyeceğim artık. Şimdi şu ordularımı siliyorum arkadaşlar. Bu orduları silelim. Bunu da sil. Kardeşim sonrasında bakın. Acaba bir şey kaybedecek miyiz? Şöyle bir daha bakıyorum. Romanya. Romanya var ya sen. Oğlum şu Romanya'ya bak. Hemen şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hiç unutturmadan. Direkt olarak şöyle bir vasal alabiliyor muyum? Alamıyorum. Harika. Sen benim şu toprakları versene. Bak bak bir de benimle pazarlık yapıyor. Hayır öyle bir şey yok. Yok ya alamıyoruz, tamam. Neyse Yugoslavya zaten ona bir hareket yapacaktır arkadaşlar. Bence ondan yana bir şüphemiz olmasın. Şuradan ben bir temizleyeyim şu Romanya topraklarını. Benim topraklarımı Yugoslavya kendine kattı. Ay kötü oldu. Abi aç da gideyim ben ya. Aha top al işte bak benim oldu topraklar. Ne kazandın yani şu an önümü kapatıp duruyordu arkadaşlar. Yani ayıptı ya. Benim topraklarım. <laughs> Yine kapattı. Neyse bu savaşı kazandık be. Tertemiz bir win aldık abi. Evet Romanya'yı %100 tamamladık. Şu topraklar bana gelsin. Letonya İsveç'e savaş ilan etti bu arada. Ver abi topraklarımı ver.
Bunların hepsini silmeden önce şunları bir şuraya çıkar abi. Hatta ben bence sileyim bunları. Sil abi bunları. Şimdi şurada benim bunlar şeyin herhalde Yugoslavya'nın askerleri. Romanya'yı tam olarak topraklarıma katabiliyor muyum? Ona bakacağım be. Katamıyorum. Harika. 21 yıldız ne oğlum? Şaka mı yapıyorsun ya? O zaman şöyle alayım abi. Eyvallah, teşekkür ederim. Romanya'dan sadece bu kadar toprak aldım. Şu an kazık yemiş gibi hissediyorum kendimi. O yüzden biraz turu hızlandıracağım. Mega ED artık kurmanın zamanı geldi. İsyanlar çıkacak. Bunu biliyorum arkadaşlar. Maalesef isyanlara bir şey yapamayacağım. Ama eğer bir şey olmazsa biraz sonra hemen asimilasyonları yapacağım. 6000, 2000. Yunanistan'la oynamak sarmıyor da. İşte ama size karşı nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bundan sonra Bizans'ı kurmamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben Mega ID'yi kurduktan sonra direkt olarak Bizans'a odaklanacağım. Şuna bir ticaret talep et. Savaş ilan Türkiye. Şimdi Türkiye'nin üzerinde bir denemeler yapalım. Türkiye'yi Mega ID için kurmamız lazım biliyorsunuz. Evet, Türkiye büyük bir savaşa girdi. Arkadan ben de vuracağım Türkiye'ye. Bakalım Yunanistan'ı Mega ID'yi harekete geçirebilecek miyiz? 41.000, 46.000. Bu arada ben bir şeyi merak ediyorum. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Yunanistan üzerine tıklıyorum. Hükümet biçimi değiştir dediğim zaman monarşiye geçtiğim zaman ne oluyor acaba? Aa, Yunanistan krallığı oluyormuş. Peki. Tamam. O zaman benim param şimdi daha da çok artacak. Güzel. 25. Sıradayız ve Mega hala kurabiliyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin bu konuda. Şimdi Gürcistan... Oğlum ne oldu lan? Niye kazanıyor oğlum bu Türkiye savaşı? Şunları yollayalım abi üzerlerine. Türkiye'nin bu savaşı kazanmaması lazım. Kesinlikle. Ticaret talep et, savaş ilan et Türkiye. Şu an hiç içim rahat değil ama Türkiye'ye savaş ilan ettiriyoruz arkadaşlar. Sırf Mega idea için. Mısır'la anlaşma yaptık görüyorsunuz. Ne oluyor? Tamam. Şimdi sıra bende. Umarım buradan bir sıkıntı yemeyiz. Arkadan falan darbe yemeyiz. Ben bir 10.000 bir para yap, 100.000 para yapalım. Bak 100.000 para bizim için lazım. 102.000, 107.000. Türkiye ne durumdasın? Kaybediyor. Kazanıyor. Hala kazanıyor. Şimdi arkadaşlar buralardan hemen askerleri basacağım. Umarım İstanbul'a kadar gidebiliriz. Gidemezsek gerçekten moralim bozulur. Hareket puanım yok. Buralardan hemen askerler çıkartıyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu askerlerimi hemen şuraya bir yerleştireceğim. Tamam mı? Mega ID için artık son rötuşları yapmanın zamanı geldi. Oyunumuzu hızlandırıyorum. Bak gelsinler bu arada hemen askerlerimiz buraya.
Güzel. 6000 6K askerimiz var. Türkiye'nin ekonomisi hala aynı. Allah'ım ne olur alayım ben buraları. Yunanistan gelip merak ediyorum. Mega İdea sonrasında Bizans krallığını merak ettiğim için yapıyorum. Hatırlatayım arada sırada da unutmayalım. Şimdi hemen askerlerimi bir de şuraya yollayacağım. Daha sonrasında bunlar buraya. Bunlar buraya. Mega İdea için son bir kez daha bakayım arkadaşlar. Neresi lazımdı? Şuraları full almamız lazım. Hareket puanımız inşallah yeter ya. Çünkü Türkiye bir hareketlenme yapsa büyük ihtimal içimiz kararacak abi. Türkiye büyük ihtimal hemen topraklarına katabilir bizi. Yalnız bu kim? Rusya. Tamam. Kazandık ya. Şimdi barış yapabiliyorsam hemen barış yapacağım arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin hepsini almak gibi amacım yok. Ah be. Birkaç yıldız daha toplayalım en azından. Zaten geri kalanını vereceğim Türkiye'ye geri. Şimdi kardeşim sen buraya kay. Türkiye'nin üstten ilerlemesini engellememiz lazım. Sen de buraya, bana yıldız lazım olduğu için burada ilerliyorum. Yok sonrasında zaten geri Türkiye'ye vereceğim topraklarını, merak etmeyin arkadaşlar. 1999 yılındayız. Güzel. Ankara'yı yeniden aldı, gördünüz mü Türkiye? Şimdi barış müzakereleri yapıyorum. 47 yıldızımız var. Harika. Yalnız şurayı da almamız lazımmış. Mega İdea için orası da lazım değil mi abi? O yüzden şurayı da topraklarıma katıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kısım alacağım. Direkt olarak bırakacağım. Şuralarda var abi. Hepsini aldık lan. <laughs> %100 oldu dur. Şöyle bir tamamlasam ne oluyor? Tamam. Ben bu kadar alayım yeter bana. Bu kadar yeter aynen. Talepleri gönder. Tamam. Türkiye'den toprakları saldım gördüğünüz üzere. Mega İde'yi kurabiliyor muyum? Tamam. Bir de Kıbrıs'tan almamız gerekiyormuş. Kıbrıs hemen toprak askerlerimi dizeyim arkadaşlar. Yoruldum lan. Hareket. Şunu sen T yap abi. Şuraya geç. Türkiye isyan çıkarmadan direkt olarak bunlara hemen bir asimilasyon yapıyorum. Anlatarak oynuyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Şimdi 14.000 paramız var. Hemen asimilasyona yeniden yatır bu parayı. Sesim gitti. Bir günde 3 tane video çekmekten. Liman kur. Kur abi limanı. Sonrasında hemen bir Kıbrıs Cumhuriyeti'ne bir savaş ilan edelim. Savaşımızı ilan ediyorum. T yapıyorum. Direkt olarak buraya bir çıkarma yapacağım. İnşallah savunamaz ya. Tamam, harika, savunamadı.
Ve sonrasında arkadaşlar askerlerimi siliyorum. Tamam mı? Hemen şu Türkiye'den aldığım topraklara bir asimilasyon yapayım. Barış müzakereleri. Bunları da kat topraklara. Harika. 20 dakikada Mega İdea'yı kurmayı başardık. Yunanistan Krallığı'nı atlar yerine hemen basalım abi. Güzel. Şimdi anca oyunda kurabiliyorsunuz zaten abi. Şimdi kuralım abi Mega İdea'yı. Şimdi daha sonrasında ne açıldı? Bizans İmparatorluğu. Abi kurmamı istiyorsanız bir sonraki bölümde Bizans'ı kurarım ben bir sonraki bölümde arkadaşlar. Şuradan hemen bir bayrağımıza bakmak istiyorum. Bayrağımızda pek bir şey değişmedi ama Megalı İdea diye bir şey geldi gördüğünüz üzere. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kesinlikle amacım kötü bir şey yapmak değildi bu arada. Sadece Yunanistan'ı geliştirmekti. Yunanistan'da Megalı İdea'yı kurmak da amacım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.